Şaplakla sana kocaman kocaman stop bro. Hadi ama ben gerçekçi seviyorum anime.
Geldin mi? Okey tamam, hadi ben de bir video izliyorum. Bu videodan sonra geçeriz. İndirmiş mi Fuat bilgisayarına bir sorsana. Tamam. Fuat gelmek üzere. Tamam öptüm. Fuat gelmek üzere arkadaşlar, C S'ye geçeceğiz. Ato'yu da çağıralım.
Gezmek kral sokak ama yine gökten kolu battan.
Soner'den aldım mikrofonu, Jordi Reis'e selamı salladı.
Ha tamam, tamam Ahmet.
Selam YouTube severler. Biraz sesim kısık, kusura bakmayın. Klipleri atın, Punky bir izlesin arkadaşlar o klipleri. Kemal sen evde ne düşünüyorsun? Düşünmüyorum. Böyle duruyorum. Dümdüz duruyorum öyle.
Haklı bu konuda, haklı Kemal, haklı bu konuda.
Bir de çil.
Yok.
Ananı küfür edince de etti oluyor ya.
Ustam be.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Ben Harry Potter'ım bu arada aranızda bir şey yapıyorsak.
Ya
Sen Ron ol kanka.
Ben Voldemort'um abi.
Ferit abi bak seninle Voldemort.
Ben Voldemort'um abi, Allah Allah. Herkese atacağım yani. Herkese şey yapacağım.
Ay yine yine ben niye hep aynı hataya düşüyorum ya? Şöyle bir de gelmişken bir selam verelim.
Pat diye koyacağım. Direkt tek.
Böyle bir su değil o.
Ustam senin matematik kötü gibi. beş liraya nasıl satıp bunu kâr ediyorsun? Onu da anlat bana.
Yük kalmadı.
Başlangıcında düşman.
Smoke ne
Gözlerini kapatalım.
Kes mıksala o, tamam bebeğim kestim. Sunun bu olduğuna karar verdiler. Keşke bunu ah elimi elimi siktim.
Konuşacağım
Okula gidelim. Evet. Ha Kain geldi. Kain bil bakalım bugün başımızdan ne geçti Kain?
Ne geçti amına? Ne oldu?
Amına koyayım onu ben söyleyeceksem Kain efendi siz ne için neye kainsiniz acaba bana bir söyle. Pardon efendim, pardon. Gidelim efendim. Gidelim efendim.
Bu tavırlar yürü.
Ya sen ananı sikeyim ben ya. Kanka küfür etme artık ya. Bu da, kardeş bu da oynasın.
Kardeş oynasın.
Bu da yayın açıyor da bu da. Çetan, çetan, çetan. Ne olur, ne olur çetan. Ne olur.
Çocuklar adam iki metre.
Arkadaşlar yayındayız. Hadi, hadi. Kanka yasak bu bak ama ne yapıyorsun?
Yogali yoga mı yapıyor?
Göreceksin, göreceksin.
Selamlar çok sevgili Çözelim programının izleyicileri. Sormak istiyorum. En favori siteleriniz neler? Böyle girdim mi ben asla çıkamıyorum dediniz e, siteler neler? Ay çok pardon, gene yanlışlıkla bir sese bastım. Çok özür diliyorum. Diğer sorumu size sorayım mı Hakkı Bey? Sekse kaç dakika ayırıyorsunuz?
Sorma onu, sorma onu.
Hayır hayır.
Olmaz.
Hastaneye gittik, ne olur olmaz test yaptırdık. Akşam döndüm, telefonuma bir bildirim okuyorum bak. Test sonucu pozitiftir. <laughs> Bir altıma sıçtı. Baba boğazımda bir ağrı, başımda bir ağrı. Üç gün boyunca affedersin götüm s**ildi. Bak vallahi diyorum sana, çok samimi diyorum. Baba bir şey diyeceğim, ben o ilacı okudum. Sperme ilaç bulaşabilir, kondom önerilir falan yazıyordu. O günden beri çekemiyorum. <laughs> Korkuyorum çekmek. Zehir falan kusacağım hani.
Çekemiyorum.
Nasıl, bende de oldu mu?
Elim çarptı yanlışlıkla.
Arkadaşlar susarsanız bir nick söyleyeceğim.
Ben, ben aradan alacağım, aradan alacağım.
Hasan ama ikinci A
Ben niye sesli söyledim? Anladım tabii ki de niyeyse yanlışlıkla sesli söyledim. İki dakika sonra ben niye bunu sesli söyledim dedim içimde.
Oldu mu da?
Yok, bak Hasan ama ikinci A'sı dört yazacaksın.
Boş
İkinci A dedin, H'den sonra gelen ikinci.
Hayır, o iki H A, ilk A, ikinci A, S'den sonra gelen A. On dört yaz.
İkinci A dediğinde birinci, ikinci dediğinde ikinci de var A var.
İkinci harf değil, ikinci A diyorum. Orada iki tane A var. Bir tane A yok. İki tane A var.
Herens Victor Twitch Prime'la abone olmuş. Herens Victor hoş geldin. Çok teşekkür ediyorum. Selamlar. Selamlar. Okumadım değil. Video bitince okuyorum genelde de gönlün kalmasın, okumuş olayım.
Hasan'ın A'sı.
Evet. Gördüm.
Hasan'ın S'si.
Gördüm dördü yok mu da orada?
<laughs> Şimdi şimdi dördün dördü. Hasan'ın N'si doksan iki elli üç.
Evet, Eko var.
Bak bakalım oldu mu?
Oldu. Hele bir oyunu kapat aç gözükmüyor.
Hayır hele bir de sikeyim o oyunu da.
Hayatımın sonuna kadar Gözüme bakmaya devam et olur mu?
Efe.
A few moments later.
Çıplaklar kampı var. Türkiye'de Ezgi'cim sen nereden gittin? Sen nereden kimin vücuduna nerede rastladın? Nerede var lan söyleyin.
İkimiz de ilgilendik. Soner Bey, Türkiye'ye geldiğimde beraber el ele tutuşup gittik. <laughs> Cıvıl cıvıl. İki kıllı göt.
Ya erkeklerin muhabbeti böyle mi oluyor ya?
Ya abi Aklımda canlanmaması lazım. Gözlerimi çıkartmak istiyorum şu an. Gözlerimi
Doruk selamlar, hoş geldin. Merhabalar, merhabalar.
Diye. Şimdi puzzle çok birleşti.
Evet mi?
Puzzle çok birleşti. Çok tatsız, çok tatsız.
Çağrı kanka bir yere flash atarken bak orada biri var mı diye.
sıfır altı Power hoş geldin. Teşekkür ediyorum.
Batuhan Bey, e, Almışsınız.
Ya Kuri bir sus be.
Telefonlarımız susmuyor amına. Kiralık katil.
Gerizekalı seni.
Batuhan benim.
Ya sen de bu boku yiyorsun ya kafanı s**eyim ya.
Hoş geldin abi. Ferit abi kızıyor da arkadaşlar Instagram'dan video izleyince kapattım. Ee, ne yapıyorsun abi, nasıl gidiyor?
Sana ne?
Bak başladı yine ya oğlum.
Efendim hayatım.
Aşkım. İnanamazsın.
Ne oldu?
Survivor'da Çağrı Sunucu Murat'ı dövüyor.
Ha. Evet. Survivor'da nasıl yani?
Bayağı.
Çağrı Murat'ı.
Evet.
Dövüyor. Neden? Dövmüyordur ya. Bir dakika izleyeceğim ya. Nasıl yani ya?
Şoklardayım. Şu an yayınlandı ama düşmüş mü?
Düşmüştür canım. Ona bile koymuşlardır dur.
Ne biçim
Pardon aşkım.
Aa bu ne? Pipe bomb. Öldüm mü? Öldüm.
Sana bir şey söyleyeyim mi Batuhan? O günü çok iyi hatırlıyorum. Bana peçete uzatılmıştı. Hayır dedim. Bir de vitamin yememiştim o gün. Üç gün üst üste kuru ekmek soğan yedim mi oldu? <laughs>
Fatality geldi. Batuhan bence çevirebilirsin lan Batuhan.
Çevir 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 de götünü sok o zaman Batuhan.
Oğlum sen artık izlenen bir yayıncısın lan Batuhan. Hadi oğlum.
Yok be.
Batuhan buna dansla cevap vermek ister misin dansla?
Ben gidiyorum ya ben kanka.
Yapma! Banlatırsın yapma!
Banlatacağım seni, banlatacağım seni.